Kabaağaç'tan gelenler, Şakir Paşa ailesinin kökenleri. Şakir Paşa ailesi, Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemlerinde ve Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk yıllarında iz bırakan önemli ailelerden biridir. Ailenin kökleri, Bursa'nın tarihi Kabaağaç bölgesine dayanır. Kabaağaç, Osmanlı döneminde ilim, kültür ve sanat merkezi olarak bilinirdi. Bu zengin kültürel ortam, Şakir Paşa ailesinin entelektüel birikiminde önemli rol oynamıştır. Aile, yetiştirdiği bürokratlar, sanatçılar ve edebiyatçılarla Osmanlı ve Türk toplumunun gelişimine katkıda bulunmuştur. Şakir Paşa ailesinin öne çıkan özelliklerinden biri, eğitime verdiği değerdir. Aile üyeleri, dönemin en iyi eğitim kurumlarında yetişmiş ve Batı kültürüne de aşina olmuşlardır. Bu sayede hem Osmanlı modernleşmesinde aktif rol oynamışlar, hem de Cumhuriyet döneminde yeni nesillerin yetişmesine katkı sağlamışlardır. Ailenin kadınları da en az erkekleri kadar eğitimli ve donanımlıydı. Aile içinde edebiyat ve sanata olan ilgi nesilden nesile aktarılmıştır. Bu durum, Şakir Paşa ailesinin Türk kültür hayatına önemli isimler kazandırmasını sağlamıştır. Ailenin yetiştirdiği sanatçılar ve edebiyatçılar eserleriyle Türk kültürüne yeni bir soluk getirmişlerdir. Bu yönüyle Şakir Paşa ailesi, Osmanlı'dan Cumhuriyet'e geçiş döneminde Türk kültürünün köprülerinden biri olmuştur. Bir devlet adamı, Mehmet Şakir Paşa. Mehmet Şakir Paşa, Şakir Paşa ailesinin en tanınmış üyelerinden biridir. bin sekiz yüz elli beş yılında İstanbul'da doğan Mehmet Şakir Paşa, Mektebi Mülkiye'de eğitim gördü. Osmanlı bürokrasisinde önemli görevler üstlenen Mehmet Şakir Paşa, İkinci Abdülhamit döneminde Şurayı Devlet üyeliği ve çeşitli vilayetlerde valilik yaptı. Devlet adamlığı ve dürüstlüğüyle tanınan Mehmet Şakir Paşa, Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemlerinde önemli hizmetlerde bulundu. Mehmet Şakir Paşa sadece bir devlet adamı değil, aynı zamanda bir eğitim reformcusuydu. Eğitimin önemine inanan Mehmet Şakir Paşa, görev yaptığı yerlerde okulların açılmasına ve modernleşmesine büyük önem verdi. Kız çocuklarının eğitimine de önem veren Mehmet Şakir Paşa, bu konuda yaptığı çalışmalarla takdir topladı. Mehmet Şakir Paşa, bin dokuz yüz on yedi yılında hayatını kaybetti. Sanat ve edebiyatla yoğrulan bir aile. Şakir Paşa ailesi, bürokrasinin yanı sıra sanat ve edebiyat alanında da önemli isimler yetiştirmiştir. Ailenin en tanınmış üyelerinden biri Halikarnas Balıkçısı olarak bilinen Cevat Şakir Kabaağaçlı'dır. Türk edebiyatının önemli isimlerinden biri olan Halikarnas Balıkçısı, özellikle Bodrum'u ve Ege Denizi'ni konu alan eserleriyle tanınır. Eserlerinde doğa sevgisini, tarihe olan ilgisini ve insan sevgisini harmanlayan Halikarnas Balıkçısı, Türk edebiyatına yeni bir soluk getirmiştir.
Bir diğer önemli isim ise ressam Aliye Berger'dir. yirminci yüzyıl Türk resminin önemli temsilcilerinden biri olan Aliye Berger, eserlerinde genellikle kadın figürlerini ve günlük yaşamı konu almıştır. Kendine özgü üslubuyla dikkat çeken Aliye Berger, Türk resim sanatına önemli katkılarda bulunmuştur. Osmanlı'dan Cumhuriyet'e uzanan miras. Şakir Paşa ailesi, Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemlerinde ve Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk yıllarında siyasi, sosyal ve kültürel hayatta önemli roller üstlenmiştir. Aile üyeleri hem Osmanlı modernleşmesinde hem de Cumhuriyet'in kuruluşunda ve gelişmesinde aktif görevler almışlardır. Eğitim, sanat ve edebiyat alanlarındaki çalışmalarıyla Türk toplumunun gelişimine katkıda bulunan Şakir Paşa ailesi, Cumhuriyet döneminde de etkinliğini sürdürmüştür. Ailenin yetiştirdiği sanatçılar, edebiyatçılar ve bilim insanları Türk kültür hayatına önemli katkılarda bulunmuşlardır. Şakir Paşa ailesi, Osmanlı'dan Cumhuriyet'e uzanan bir köprü gibidir. Ailenin mirası bugün hala Türk toplumunda yaşamaktadır.